Binlerce yıl öncesine gidiyoruz. Bugün bile tartışılmaya devam eden, insan aklını zorlayan bir olayın kalbine. Bir baba en değerli varlığını, oğlunu Allah için feda etmeye hazır mıydı? Bir oğul, babasına ve Rabbine tam bir teslimiyetle boyun eğdi mi? Ve en büyük soru, Allah gerçekten Hz. İbrahim'den oğlunu kurban etmesini istedi mi? Bu olay sadece bir kıssa değil, İnsanlık tarihine yön veren, inançları şekillendiren ve çağlar boyunca akıllarda soru işaretleri bırakan bir sınav. Bugün milyonlarca insan Kurban Bayramı'nda bu olayı anarak ibadet ediyor. Ama bu kıssanın ardında çok daha büyük bir hikaye yatıyor. Bu belgeselde Hz. İsmail'in kurban edilme kıssasının gerçek anlamını keşfedeceğiz. Kur'an, Tevrat ve İncil'de bu olay nasıl anlatılıyor? Yahudi ve Hristiyan kaynaklarıyla İslami rivayetler neden farklı? Şeytan gerçekten Hz. İbrahim'i vazgeçirmeye çalıştı mı? Ve en önemlisi, bu olay bize bugün ne anlatıyor? Bu sadece bir baba ve oğulun hikayesi değil. Bu, insanlığın en büyük sorularından birinin cevabını arayıştır. Videomuza geçmeden önce bu etkileyici hikayelerin devamını kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Ayrıca bu veya diğer konulardaki görüşlerinizi de yorumlarda belirtmeniz bizim için çok değerli, belki de bir sonraki hikaye sizin fikrinizle aydınlanacak. Katıl aboneliği ile de sizlere daha iyi içerikler üretmemizde bize destek olabilirsiniz. Eğer hazırsanız bu büyük sırrı birlikte çözmeye başlayalım. İyi seyirler dileriz. Bugün üç büyük dinin de peygamber olarak kabul ettiği Hazreti İbrahim, tarih boyunca sadakat ve teslimiyetin sembolü olmuştur. Kur'an'da, Tevrat'ta ve İncil'de anlatılan büyük imtihanın baş kahramanıydı. Ancak asıl soru şu: Allah gerçekten ondan oğlunu kurban etmesini istedi mi? Hazreti İbrahim, geleneksel anlatımlara göre tek tanrılı inancın en büyük savunucularından biriydi. Babil'de Nemrut'un putperest düzenine karşı geldi, putları kırdı ve ateşe atılmayı göze aldı. Ancak Allah onu ateşten kurtardı ve ona bir vaat verdi. Senin soyunu yeryüzüne bereket olarak yayacağım. Kur'an'a göre Hazreti İbrahim, Allah'a tam anlamıyla teslim olmuştu. Kavmiyle mücadele etmiş ve putperestliği reddetmişti. Allah ona büyük bir soy vaat etmişti.
Tevrat'ta Tanrı ona Kenan diyarını vaat etmiş, uzun yıllar çocuğu olmamıştı ve 100 yaşında oğlu İshak dünyaya gelmişti. İncil'e göre ise Hz. İbrahim imanın babası olarak kabul edilir. Onun Tanrı'ya olan teslimiyeti İsa'nın fedakarlığına benzetilir. Ancak Hz. İbrahim'i daha büyük bir sınav beklemekteydi. Allah gerçekten Hz. İbrahim'e oğlunu kurban etmesini emretti mi? Bu emrin gerçekten Allah'tan gelip gelmediği konusunda iki temel görüş var. Birine göre bu ilahi bir emir olarak gelmişti ve Hz. İbrahim sadakatini kanıtlamak için kabul etti. Diğerine göre ise bu sadece bir rüyaydı ve Allah Hz. İbrahim'in sadakatini sınamak için ona böyle bir görüntü gösterdi. Peki Kur'an'da bu durum nasıl anlatılıyor? Kur'an-ı Kerim'de bu olay Saffat suresinde şöyle anlatılır. Oğlu kendisiyle birlikte yürüyüp gezecek çağa gelince İbrahim dedi ki, Oğlum, şüphesiz ben rüyamda seni boğazladığımı görüyorum. Bir düşün, ne dersin? Oğlu dedi ki, Babacığım, emrolunduğun şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. Sonunda her ikisi de teslim olup onu alnı üzerine yatırınca biz ona şöyle seslendik. Ey İbrahim! Rüyana sadakat gösterdin. İşte biz iyileri böyle ödüllendiririz. Bu ayetlerden de anlaşıldığı üzere, Kur'an'da Hz. İbrahim rüyasında oğlunu kurban ettiğini görüyor. Oğlu da bu emre boyun eğiyor. Ancak Allah onu tam zamanında durduruyor. Önemli bir nokta. Kur'an'da doğrudan Allah Hz. İbrahim'e oğlunu kesmesini emretti ifadesi geçmez. Sadece bir rüya anlatılır ve bu rüyanın doğrulandığı belirtilir. Peki aynı olay Tevrat'ta nasıl anlatılıyor? Tevrat'ta bu olay Tekvin'de geçer. Tanrı İbrahim'e seslendi. Oğlun İshak'ı al ve Moriya Dağı'na git. Onu orada yakmalık kurban olarak sun. Gördüğünüz üzere Tevrat'ın anlatımı farklıdır. Burada doğrudan bir Tanrı emri vardır. Hz. İbrahim oğlunu kesmek için sunağa yatırır, tam kesmek üzereyken bir melek seslenir ve onu durdurur. İncil'de doğrudan bu kıssa anlatılmaz. Ancak Yeni Ahit'te Hz. İbrahim'in bu sınavı Hz. İsa'nın çarmıha gerilmesiyle ilişkilendirilir. İbrahim denendiğinde İshak'ı kurban olarak sundu. O, vaatleri almış olan kişi olarak tek oğlunu sunmak üzereydi.
Hristiyan teolojisine göre Hz. İbrahim'in oğlunu feda etmeye hazır olması, Tanrı'nın Hz. İsa'yı insanlık için feda etmesine bir işaretti. Acaba bu bir rüya mıydı? Yoksa gerçek bir emir miydi? Çoğu İslam alimine göre Hz. İbrahim gördüğü rüyanın Allah'tan bir emir olduğuna inanarak hareket etti. Ancak Allah onun sadakatini test etmek için bu rüyayı gösterdi. Bazı modern İslam yorumcularına göre ise Allah hiçbir zaman gerçekten Hz. İbrahim'den oğlunu kurban etmesini istemedi. Bu olay tamamen sembolik bir sınavdı. Yahudi kaynaklarında bu olay Hz. İbrahim'in imanının test edilmesi olarak görülür. Hristiyan teolojisinde ise Hz. İsa'nın çarmıha gerilmesine bir ön hazırlık olarak yorumlanır. Hz. İbrahim'in rüyası gerçekten bir ilahi mesaj mıydı, yoksa onun kendi içsel korkularının bir yansıması mıydı? Allah, insandan gerçekten böyle bir fedakarlık talep eder mi? Peki, kurban edilmek istenen gerçekten Hz. İsmail miydi? Yoksa Hz. İshak mı? Tarih boyunca süregelen bu büyük tartışmayı aydınlatmak için sıradaki bölüme geçiyoruz. Kurban edilmek istenen oğul kimdi? İslam dünyası bu sorunun cevabını açıkça Hz. İsmail olarak kabul ederken, Yahudi ve Hristiyan kaynakları neden İshak diyor? Tevrat, Kur'an ve diğer kutsal metinler arasında bu konuda neden bir fark var? Bugün bu büyük sırrı çözmeye çalışacağız. Kur'an, Hz. İbrahim'in oğlunu kurban etmekle sınandığını açıkça anlatır, ancak isim vermez. Kur'an, Hz. İbrahim'in bir oğlunu kurban etmeye hazır olduğunu anlatıyor, ancak bu oğlun adını hiçbir ayette doğrudan zikretmiyor. Peki neden? İslam alimlerinin çoğu, bağlamdan yola çıkarak kurban edilmek istenen kişinin Hz. İsmail olduğunu söylüyor. Çünkü Saffat suresinin hemen devamındaki ayetlerde Hz. İshak'ın müjdelendiği anlatılır. Biz ona sabredenlerden olan İshak'ı müjdeledik. Saffat suresi. Bu nedenle birçok İslam alimi, eğer Hz. İshak daha sonra müjdelenmişse, o halde kurban edilmek istenen oğul Hz. İsmail olmalıdır diyor. Ancak bu konuda farklı görüşler de var. Tevrat, kurban edilmek istenen oğlun ismini açıkça veriyor. İshak. Tevrat'a göre kurban edilmek istenen oğul İshak olarak belirtiliyor. Bu olay Tanrı'nın İbrahim'i sınaması olarak görülüyor. Koç gönderiliyor ve İshak kurtuluyor. Ancak burada dikkat çeken bir detay var. Ayette İbrahim'e biricik oğlun İshak deniliyor. Ama Tevrat'ın başka bölümlerinde Hz. İbrahim'in ilk oğlunun Hz. İsmail olduğu açıkça yazıyor.
Hacer, İbrahim'e bir oğul doğurdu ve İbrahim çocuğun adını İsmail koydu. Tekvin. Eğer Hz. İsmail, Hz. İbrahim'in ilk oğluysa, Tevrat neden Hz. İshak için biricik oğlun ifadesini kullanıyor? Hristiyan teolojisine göre, Hz. İshak'ın kurban edilmesi, Tanrı'nın Hz. İsa'yı feda etmesinin bir sembolüdür. Hz. İshak da Hz. İsa gibi feda edilmek üzereyken kurtarılan bir figürdür. Ancak yine burada da bir sorun var. Eğer Hz. İshak, Hz. İbrahim'in tek oğlu olarak geçiyorsa, Hz. İsmail neden yok sayılıyor? İslam kaynaklarında, hadislerde ve apokrif metinlerde genellikle kurban edilmek istenen oğlun Hz. İsmail olduğu kabul edilir. İbn Kesir, Taberi ve diğer İslam tarihçilerine göre kurban edilmek istenen oğul Hz. İsmail'dir. Çünkü o sırada Hz. İbrahim'in tek oğlu oydu. Hz. İshak daha sonra müjdelenmiştir. Bazı Yahudi kaynaklarında Hz. İsmail'in de Hz. İbrahim'in büyük sınavına dahil olduğu anlatılır. Ancak geleneksel Yahudi öğretisinde kurban edilmek istenen oğul Hz. İshak olarak kabul edilir. Peki gerçek hangisi? Hz. İsmail mi? Hz. İshak mı? Kur'an'da isim geçmediği için İslam alimleri bağlamdan yola çıkarak Hz. İsmail olduğunu savunur. Tevrat açıkça Hz. İshak'ın kurban edilmek istendiğini söyler, ancak bu metinde çelişkiler vardır. Tarih boyunca bu konu büyük bir tartışma konusu olmuş ve olmaya devam etmektedir. Hz. İbrahim oğlunu kurban etmek için bıçağı kaldırdı ve tam o anda gökyüzünden gelen ses her şeyi değiştirdi. Peki gerçekten ne oldu? Gerçek fedakarlık neydi? Şimdi bu büyük anın tam ortasına gidiyoruz. Bir baba, kendisine yıllarca müjdelenen, hasretle beklediği oğlunu elleriyle kurban etmeye hazırlanıyor. Bir oğul, babasının emrine sorgusuz sualsiz boyun eğiyor. Ama bu büyük sınav sadece bir kurban sahnesinden ibaret değil. Şeytan, Hz. İbrahim'i ve Hz. İsmail'i kandırmak için pusuda bekliyor. Acaba bu ağır sınavı geçebilecekler mi? Şimdi zamanın derinliklerinde yankılanan o büyük imtihana birlikte tanıklık edelim. Hz. İbrahim, oğlunu kurban etmesi gerektiğini bir rüyada gördü. Hz. İbrahim, gördüğü rüyanın bir ilahi emir olduğuna inanıyordu.
İbn Abbas ve diğer İslam alimlerine göre, peygamberlerin rüyaları vahiydir. Hz. İbrahim, gördüğü rüyanın Allah'tan geldiğine emin olunca, bunu Hz. İsmail'e anlatmaya karar verdi. Hz. İbrahim şöyle söyledi: Oğlum, Allah bana seni kurban etmemi emretti. Ne dersin? Hz. İsmail'in cevabı, tarih boyunca teslimiyetin en büyük örneklerinden biri olarak kabul edilmiştir. Babacığım, emrolunduğun şeyi yap. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın. İslam kaynaklarına göre bu olay sırasında şeytan 3 kez Hz. İbrahim'i ve Hz. İsmail'i vazgeçirmeye çalıştı. İbn Abbas'ın rivayetine göre şeytan önce Hz. İbrahim'in yanına geldi. Ona, sen gerçekten oğlunu mu keseceksin? Bu Allah'tan gelen bir emir olamaz diyerek vesvese vermeye çalıştı. Hz. İbrahim şeytana aldırış etmedi ve onu taşladı. Bu taşlama olayı günümüzde hac ibadetinde Mina'da yapılan şeytan taşlama ritüeline ilham kaynağı olmuştur. Ancak şeytan pes etmedi. Hz. İbrahim'in eşi Hz. Hacer'in yanına gitti. Ona, İbrahim oğlunu öldürmeye gidiyor dedi. Hz. Hacer büyük bir teslimiyetle, eğer Allah böyle emrettiyse en iyisini bilir diyerek şeytanı reddetti. Şeytan son olarak Hz. İsmail'in yanına gitti. Ona, baban seni gerçekten öldürecek, kaç dedi. Hz. İsmail'in cevabı kesin ve netti. Babam Allah'ın emrini yerine getirmek istiyor. Ben de razıyım. Şeytan böylelikle 3 kez taşlandı ve oradan uzaklaştı. Kurban anına yaklaşırken Hz. İbrahim ve Hz. İsmail son kez vedalaştılar. İbn Kesir'e göre Hz. İbrahim oğlu İsmail'in ellerini bağlamaya çalıştı. Hz. İsmail, "Babacığım, beni sımsıkı bağla ki can havliyle kıpırdamayayım," dedi. Oğlu yere yatırıldı. Hz. İbrahim gözlerini kapatarak bıçağı kaldırdı. İslam kaynaklarına göre Hz. İbrahim Allah'ın emrini yerine getirmek için bıçağı Hz. İsmail'in boynuna koydu ama bıçak bir türlü kesmedi. Bazı rivayetlere göre bıçak dile geldi ve Allah'ın emrine karşı gelemem dedi. Tam o anda Allah'ın vahyi geldi ve Hz. İbrahim'e şöyle seslenildi. Ey İbrahim! Rüyanı gerçekleştirdin. Şüphesiz biz iyilik yapanları böyle mükafatlandırırız. Saffat Suresi.
Bu olay, Hz. İbrahim'in samimiyetini ve teslimiyetini göstermiş, ancak Allah onu ve Hz. İsmail'i bağışlamıştır. Ve o anda Allah tarafından gönderilen bir koç kurban edilmek üzere orada belirdi. Cennetten gelen koç, ilahi bir mucize ve biz büyük bir kurbanlıkla onu fidyeledik. Saffat Suresi. İslam kaynaklarında bu koçun cennetten indirildiğine inanılır. Bazı rivayetlere göre bu koç, Hz. Adem'in cennetteyken Allah'a sunduğu kurbanlardan biriydi. Apokrif metinlerde ve bazı hadislerde bu koçun Allah tarafından özel olarak yaratıldığı ve Hz. İbrahim'in imtihanı tamamlandığında gönderildiği belirtilir. Bazı rivayetlere göre bu koç, Hz. Habil'in Allah'a sunduğu kabul edilen kurbanın neslinden geliyordu. Peki bu kurban ne anlama geliyordu? Allah'ın merhameti imtihanın sonucunda ortaya çıktı. Hz. İbrahim ve Hz. İsmail Allah'a olan sadakatlerini kanıtladılar. Bu olay İslam'da kurban ibadetinin temelini oluşturdu. Öyle ki İslamiyet'te Kurban Bayramı doğrudan Hz. İbrahim'in bu büyük sınavına dayanır. Onların yani kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Fakat ona sizin takvanız ulaşır. Hac Suresi. Peki Kurban Bayramı'nda neden hayvan kesilir, hiç düşündünüz mü? Aslında bu sorunun cevabı çok basit. Tabii ki de Hz. İbrahim'in sadakatinin bir hatırlatması olarak, Allah'a teslimiyetin ve şükrün bir ifadesi olarak ve ihtiyaç sahiplerine et dağıtarak dayanışmayı arttırmak için. Alemlere rahmet, Hz. Muhammed'in bu konudaki hadisi şöyledir. Kurban Bayramı gününde yapılan en faziletli amel, kan akıtmaktır. Tirmizi. Peki, Yahudi ve Hristiyan kaynaklarında bu olayın izleri var mı? Daha önce de belirttiğimiz gibi, Tevrat'ta kurban edilmek istenen kişi İshak olarak geçer. Yer olarak Moriya Dağı işaret edilir ve bu olay Yahudilikte İshak'ın bağlanışı olarak anılır. Ve Tekvin'de bu durum şöyle aktarılır. İbrahim elini uzatıp bıçağı aldı, oğlunu boğazlayacaktı. Fakat Rabbin meleği göklerden seslendi. İbrahim, İbrahim. O da, işte ben dedi. Melek, elini oğlandan çek, ona hiçbir şey yapma. Çünkü senin Allah'tan korktuğunu şimdi anladım.
Hristiyanlıkta ise bu olay Hz. İsa'nın çarmıha gerilmesine benzetilir. Hz. İshak'ın feda edilmek üzereyken kurtarılması, Hz. İsa'nın insanlık için kendini feda etmesine gönderme olarak yorumlanır. Bu kıssa sadece bir kurban olayı değil, aynı zamanda bir mesaj taşıyor. Sadakat, teslimiyet ve Allah'a güven. Hz. İbrahim'in kararlılığı, Hz. İsmail'in teslimiyeti ve Allah'ın yüce merhameti. İşte bu yüzden bu kıssa bugün hala milyonlarca insanın hayatına dokunuyor. O günden bu yana her yıl milyonlarca insan Hz. İbrahim'in sınavını hatırlıyor. Kurban Bayramı sadece bir hayvanın kesilmesi değil, bir fedakarlık, bir teslimiyet ve bir imanın ifadesidir. Peki bu olayın günümüzdeki manevi anlamı nedir? Ve insanlara ne anlatıyor? Gelin bu kıssanın yankılarını keşfetmeye devam edelim. Baba, neden kurban kesiyoruz? Baba gülümseyerek çocuğun başını okşuyor. Derin bir nefes alıyor ve anlatmaya başlıyor. Kurban sadece bir hayvanın kesilmesi değil. Kurban, Allah'a olan sadakatin bir ifadesidir. Kurban, paylaşmanın, dayanışmanın ve Allah'a yakınlaşmanın bir yoludur. Kurban, paylaşmaktır. Kurban, ihtiyaç sahiplerini hatırlamaktır. Kurban, sadece bir ibadet değil, bir ahlaktır. Kurban, Hz. İbrahim'in teslimiyetini ve Hz. İsmail'in sabrını hatırlamaktır. Hz. İbrahim'in imtihanı aslında bizim de imtihanımız. Hayatımızda nelere gerçekten değer veriyoruz? Allah'a olan bağlılığımız ne kadar güçlü? Bizden istenen fedakarlıkları ne kadar göze alabiliyoruz? Hz. İbrahim, Allah'a olan sadakatini gösterdi. Hz. İsmail, babasına ve Allah'a tam anlamıyla teslim oldu. Peki ya biz? Bizim sadakatimiz ve teslimiyetimiz nerede? Bu kıssa sadece bir baba ve oğlun hikayesi değil. Bir insanın Allah'a karşı ne kadar bağlı olduğunu gösteren büyük bir sınavdır. Bize sahip olduklarımızı gerçekten hak edip etmediğimizi düşündüren bir aynadır. Hayatta bazen zor kararlar vermek zorunda kalırız. Tıpkı Hz. İbrahim gibi. Bazen teslimiyet göstermemiz gerekir. Tıpkı Hz. İsmail gibi. Ama en sonunda Allah sabredenleri ve teslim olanları mükafatlandırır.
Kurban Bayramı sadece geçmişi hatırlamak için değil, aynı zamanda bugünü anlamak ve geleceği inşa etmek içindir. Bu kıssa bize sadece Hz. İbrahim'in ve Hz. İsmail'in hikayesini anlatmıyor. Bize gerçek sadakatin, fedakarlığın ve teslimiyetin ne olduğunu öğretiyor ve bize soruyor. Sen ne kadar teslim olabilirsin? Sen ne kadar sadık kalabilirsin? İşte böyle dostlar. Eğer bu belgeselde anlatılanları faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olarak ve bildirimleri açarak gelecek belgesellerden haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bu tür içeriklerin devam etmesini istiyorsanız katıl butonu ile destek olabilirsiniz. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Esen kalın.